Yozgat'ta bir aylık yarıyıl tatilinin ardından altı yüz altmış iki depremzede öğrenci ile birlikte yetmiş beş bin sekiz yüz doksan üç öğrenci için ikinci dönemin ilk ders zili çaldı.
Deprem felaketinden sonra eğitim, öğretim kaldığı yerden devam ediyor. Bundan sonra daha büyük felaketler yaşanmaz. Onlara yardımcı olacağız ve elimizden geldiğince onlara destek olacağız. İstiklal Marşı için dikkat!
Adım Mustafa, soyadım Tanış. Okulların açılması e, bizi çok mutlu etti. Depremden dolayı da çok üzgünüz. E, yakınları ölenlere başsağlığı diliyorum. Yani bizim için sıkıntı olmaz. Sınıftaki sayılar artacak. Birlikte ders işleyeceğiz.
Evet. Hayırlısı olur inşallah, bakalım iki haftadır uzun bir süre ekstra iki haftadır bekledik. Çocuklar da biraz özlediler. İşte e, malum, malum o bölgeden gelen arkadaşlar olursa onlarla ilgili birkaç şey söyledik. Uygulaması gereken. Onun dışında hayırlı olur inşallah.
Deprem oldu, üzüldünüz.
Evet. E, maalesef onu izledik iki hafta. İşte o bölgeden gelen arkadaşlarınız olursa onlarla ilgili işte yapmanız gerekenler. Zaten biliyorlar çocuklar ama inşallah hayırlı uğurlu olur bakalım.
Size bir daha söylediniz. Adı